Şimdi bu videoyu izleyelim mi? Yoksa siktir et mi?
Nasıl istiyorsan abi.
Dur bakayım. Sen şimdi okulu bitince belli değil ne olacağın. Burada, bence sen burada kalırsın ha.
Aynen.
Türkiye'yi bırakamazsın sen bu saatten sonra.
Doğru yani tüm kitle, tüm her şey burada. <clears throat> Doğru.
Değil mi?
Detone oldu bir anda. <laughs>
<laughs> Detone olursun oğlum. Benim yanımda detone olmamak elde mi? Minecraft korkumuz yok mu? Ya yok oğlum, her geleni oynatmayalım ya. Jump scare, jump scare.
Ben izledim zaten artık
Korku oyunu oynayabiliyor musun? Korkuyor musun?
korkmuyorum.
Ama ezbere biliyor nereden çıkacağını ya. O dersleri sen verme öyle bir. Ne olur yeni klasör açmayı falan öğrenme çocuklara. Ben zamanında görmüştüm. Ne oğlum? Roleplay ile ilgili ders vereceğim. Ne alakası? Ha, sen sana diyor. Bilgisayar öğretmen okuyorsun ya. Klasör açmayı öğretme diyor. Daha teknik gir diyor yani. Onun vardır bir sistemi oğlum. Memati Polat ikilisi gibi. Devor patlat. Bak bir şey söyleyeceğim. Sen böyle biz oyuna oyuna giriyoruz ya. Bu yalan dolan oyunlarında bir de seni de davet edeyim bir kez. Bir de senin yalan yeteneğini bir ölçelim.
Oy diyorsun.
Vallahi. Çünkü ben yalan söyleyemiyorum. Bizde de bir takımda ciddi yalancılar var. Onlarla kapışabiliyor musun? Bana onlarla kapışabilecek bir adam lazım. Eğer yalan konusunda uzmansan kardeşim, bundan sonra bir numaralı adamım olursun. Mert.
Lanet olsun.
<laughs> Eyvallah tabii oğlum. Mert Cordyceps. Adamlar güzel oynatıyor. Ben de yapamıyorum, rezil oluyorum. Flower'ın da ya Flower gene üçüncülerde. Mert en babası. Tarantacı.
Abi Rere affetmiyor ya.
Çiyan'ı tuttu oğlum. Çiyan'ı hiç şey yapmadan aldı. Fulle bir gelişmek üzere. Gelişiyor. Yalan söyleyebiliyor artık. Kringoff oğlum, Yılmaz ailesinden bahsetmiyorum. Yılmaz ailesi zaten yalan söyleyebiliyor. Yani Okan, Kadircan. Kadircan biraz daha zayıftır belki ama. Sizin bu arada Gana bildiğin tropik bir yer.
Tropikal.
Gana'da konuştuk da az önce. Yani Gana'da aklınıza gelebilecek bütün egzotik hayvanlar vardır. Çıkar yani. Bizim bu tarantula dediğiniz adam evinin önünde görüyordur yani eminim. Değil mi o kasaba orman taraflarında?
Orman tarafında abi birkaç kere yılan falan gördüm ya.
Tarantula görmüşsündür sen daha önce.
Yılanlar milanlar falan da yatıyoruz. <laughs> Abi aslında ama bu yalan değil. Yani benim babam hala ormanda bir yerde verdiler ya işte torpil yaparak. İşte o evin arkasında yeni geçtiğimizde bayağı korkunçtu.
Harbi mi?
Bayağı korkunçtu. Abi gidiyoruz arkaya öyle gidiyorsun bir yılan böyle keyif yapıyor orada. Geziyor, meziyor falan. Çünkü bir insan oraya geleceğini düşünüyor.
Peki orada bizdekiler gibi böyle yılanı görünce öldürüyor millet yoksa şey mi hani alışık oldukları için tınlamıyorlar mı? İlla ki öldürüyorlardır.
Öldürüyorlar.
Değil mi? Bayağı değiller. Bir gün ben bir geleyim Gana'ya.
Beni bir dövsünler orada. <laughs> Şöyle bütün tayfa, bütün kasaba toplum ağzım burnumu kırsın.
Yok ya dönmezler, çok severler.
Oğlum o bizim köylerde de öyle ki. Yani bir noktada öldürüyorlar. Sonra çok fazla hatta öldürünce bu sefer fare popülasyonu artıyor. Fareler basıyor bu sefer. Öyle öyle gidiyor işte. Hangi yılan mı? Ya oğlum artık ya esprisini yapmayın şu adama ya. Oh! Lan oğlum. Gel lan. Gel bilek güreşi.
Yapalım.
Hadi gel. Burada yapabilir misin?
Yapalım. Deneyelim.
Hadi dene.
Abi şimdi kanalındayız yani ayıp olmasın.
Oğlum kanal manal bir boş ver burada kısa mesafeden. Harbiden yapamam. Hadi bakayım. Kanalı vs Türkiye. Bas bas. Oğlum beni deviremezsin zaten. Hiç öyle şey yapma.
Doğru.
Ya oğlum bir gel yap adam gibi ya.
<laughs> Abi olmuyor.
Allah Allah.
Allah'ım belanı vermesin. Lanet olsun.
Oğlum ama bir de şey var şimdi. Doğruya doğru. Ben de 34 yaşındayım yani. Acıdı mı lan kolun?
Hani kemikler güçlü. Yok yok.
Ama harbi kuvvetli. Harbi kuvvetli bak. Çok seviyorum ha. Bilek güreşi bayılıyorum ya.
<laughs> Yok açmadı ya.
Tuğkan Cena. İyi mi? Bir şey yok mu?
Yok bir şey gösteriyorum ya.
Ne güzel lan tişörtün.
Ayıcı.
Ne yapak, gidek mi?
Nereye?
Kapatalım yayını.
Olur nasıl istiyorsan abi.
Ha? Yorulmuşsundur sen.
Nasıl istiyorsan abi.
2 saattir yayın yaptık lan, ben böyle bir saat muhabbet ederiz diyordum.
2 saat oldu.
2 saat 15 dakika olmuş.
Vallahi sen nasıl istiyorsan abi.
Elraenn kası. Arkadaşlar şimdi yukarıda saynalar az önce çıktığım zaman mutfakta yerde oturuyorlar. Biraz görünce üzüldüm. Koli yapmışlar falan. Şimdi bize burada oturup böyle uzun uzun yayın yapmak gitmez. Biraz çalışalım.
Aynen.
Biraz beni bu ayın 15'ine kadar idare edeceğiniz böyle. Hani taşınana kadar.
İş yapacağız. İyi iş.
Elimden geleni yaparım. Yapıyorum da bugün vallahi iyi ki geldin. Harbi yüz yüze de tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Cansın.
Ben de aynısını.
Daha sık görüşürüz inşallah. Bir daha da peteğin önünde kamp kurma.
İnşallah. Uy.
Git Ankara'ya adam gibi yaşa. Bizimkilerle de görüş orada. Montajer var, Mert var, bir sürü kişi var.
Mert de zaten konuştuk.
Bir daha zaten yayın yaparız birlikte biz. Makaramızı geçeriz. Abi bu hafta ne? Bir dakika ne? Bu hafta yayın açma. Ya yok açarım ama böyle asıl şeyi bilin yani. Hani tam taşındıktan sonra zaten yardıracağım için bu aralar böyle bir idare edin bakalım. Kısa kısa böyle 3 saat 4 saat yayınlar yapa yapa toplamaya çalışacağım. Gideceğim koli yapacağım. Geleceğim yayın açacağım. Gideceğim koli yapacağım. Taşınma evresinde 3-4 gün isterim zaten. Bitince de yardırırız. Duvar kağıdını seçtim mi? Bu şimdi birazdan seçeceğim. Saat 10, 12-1 gibi seçeceğiz firmayla. Ya ben seçtim de oturtmasını yapacağız. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı iyi ki geldi. Vallahi böyle bir özlemişiz muhabbet etmeyi. Farklı.